Evet, bu videomuzda e, grafik editör bölümünden bahsedeceğim sizlere. Öncelikle New Schematic View dediğimiz e, şematik görüntüleri göstereceğiz. Sonra e, Drop Sheet ve Curves Editor'dan bahsedeceğim. Bir diğer videolarda hazırladığımız örnekleri e, koydum buraya. Bunları e, şimdi görüntülerine bakacağız. Öncelikle gözümüz vardı bir tane. Yukarı aşağı oynayan, kafaya e, şu an linkli. Böylece e, buradaki dummy nesnesi kaybolmayacaktı kafaya link dediğimiz için. Bir de bir robotumuz vardı. Burada da e, şöyle bir ufak bir animasyon yaptık. E, robotlar birbirlerine işte bir nesne veriyor, veriyorlar. Bu nesneyi versin diye motion bölümünde e, top için topa uyguladık bunu. Link parametre kullandık. İlk sıfırdan otuza kadar ilk linklediğimiz buradaki herhangi bir nesneyi seçtik. Çünkü bunu e, nesneye atıyorsunuz. Link olayını. Daha sonra otuzuncu otuzuncu linkte gördüğünüz gibi burada değişim halinde otuzuncu link otuzuncu frame'den sonra diğer nesneye geçiyor. Şu an I iki kapalı. I iki aracımız kapalı. Çünkü işlemimizi tamamladık. İnteraktif I iki kapalı. Kapalı olduğu için burada işlem tamamlandıktan sonra e, diğer linkimizde, yani select and link komutumuzda çalışıyor şu an. O yüzden ikisi bir arada çalışabiliyor. E, nesneyi eğer oynatmak isterseniz pivot noktasına geliyoruz. Yeri yanlışsa e, link dediğiniz zaman burada Affect Object Only dediğimiz bölüme sol klik yaparak aktif hale getirdiğinizde bunu da daha sonradan yerini ufak bir değişiklikle halledebilirsiniz. Bu sayede e, linkleme sırasında bazen istemediğiniz bir şey olabilir. Mesela burada Select and Link dediğimizde gözler yanlış oturmuş olsaydı Affect Pivot veya Affect Object Only deyip bunun e, bakış açısını şu şekilde değiştirebilirsiniz. Bir yanlışlık olursa bunu değiştirdikten sonra kapatmanız gerekiyor. Kapattığım zaman e, nesneyi bu şekilde tanımlayacak. Artık gözde ona, ona göre hareket edecektir. Eğer nesnelerde hata varsa bu şekilde düzeltebilirsiniz. Peki e, bu nesneler arasındaki bağlantıyı nasıl göreceğiz? Burada grafik editöre geliyorum. New e, görüntü, yani şematik görüntüye sol klik yapıyorum. Burada nesnelerimi şematik view dediğimizde önümüze bir pencere açılıyor. Burada e, constraint bölümlerini aktif hale getirdiğinizde hangisi hangisine ekli, şu an dummy nesnesine bakıyormuş iki nesnemiz. Burada shape aracına bir e, Kısıtlama uygulanmış. Daha sonra işte bağlantılarına bakabilirsiniz. Base obje dediğimiz hangileri işte etkin obje. Bir de kontrol bölümünü aktif hale getirdiğimizde hangisi hangisine bağlı, bu şekilde sıralı olarak nesneleri görebilirsiniz. Hangi, bu bağlantıları da göreceksiniz burada. İlk kolumuz, burada ikinci kolumuz, atadığımız özellikler. Burada yardımcı olarak e, şematik görüntü kullanışlı. E, aldığınız bir projede ne, neler yapıldığını görmek istiyorsanız şematik view'i açabilirsiniz. Buradaki işte topa bağlı olan ilk birinci kol, daha sonra ikinci kola geçtiğinde burada tek tek grafik editörde şematik görüntüde bunları görebiliriz. Hemen kontrolü açtığımızda hatta bağladığımız nesnelere bakalım. Box sıfır sekiz ile Box sıfır beşe, yani buradaki uçtaki kutulara link atmışız. Daha sonra e, bu nesnelerin yaptığı hareketlere bakacak olursak burada da e, drop sheet e, levha bilgisi, yani levhaların hangi tür hareketler yaptığı, nesnelerin hangi tür hareketler yaptığını görebiliriz. Shape aracı seçili. Direkt olarak bir yansıması var bakın burada. Buralarda animasyon olduğunu gösteriyor. Alt komutlarına bakacak olursak e, hangi komutta animasyon olduğuna bakabiliriz. Hangi komuta animasyon verilmiş. Bu şekilde alt komutlarına bakarak linklenmiş. Link parametre boş, boş gerçi. Transform özelliklerinin önünde bakın iki tane animasyon özelliği eklenmiş. Bunları buradan takip edebilirsiniz. Bütün nesneler için e, bir hareket verilmişse bu hareketi size gösterecektir burası. Ayrıntısına kadar tek tek materyal e, eğer kullanmışsanız bu malzemelere, malzeme atan, e, malzemelerinize de e, animasyon verebiliyorsunuz. Mesela maviden kırmızıya geçiş gibi veya bir havai fişek patlattınız. Önce beyaz, daha sonra kırmızı mavi, onu materyalden atıyorsunuz. Onları da buradan göreceksiniz. Eğer e, herhangi bir animasyon verilmişse dediğimiz gibi bütün e, nesne bilgilerini burada nesneye verilmiş animasyonları tek tek size gösterecektir. E, diğer bir özellik ise yine grafik editör bölümünde Curve Edit, Editör bölümü, yani editör eğrileri, yapılan nesnelerin hareketlerinin eğrilerini gösteren bir bölüm. Şimdi sahnemizi te- temizleyelim, bir nesne çizelim, daha basit bir nesne çizelim. Box nesnesi çizelim yine standart olarak ve bunu çevirelim ve e, çevirdiğimiz zaman sürekli olarak devam etsin. Seken bir top da olabilirdi. Sürekli e, topun sekmesini kendimiz animasyon veremeyebiliriz. Top sürekli sekecek, biz onu hareket ettireceğiz. Bu şekilde de bir animasyon olabilirdi. Rotation aracını açıyorum. onuncu frame'e geldim. AutoKey'i aktif hale getirdim ve nesnemi yüz seksen, üç yüz altmış derece çevirdim. Buradaki Angle Snap bölümüm açık. üç yüz altmış dereceyi tam vermek için. İşlemim tamam. Şu an nesneyi üç yüz altmış derece çevirmiş oldum. Daha sonradan bunu sürekli olarak, e, çevirmem için buradaki frame'i her seferinde yirmi derece, yirminci frame'e getirip tekrar çevirmem lazım. Bunun yerine bunu makineye yaptıracağız. İsterseniz geri dönmesi gerekiyorsa seken bir top demiştik. Burada, e, shift'e, burada shift'e basarak frame noktasını, yani hareket noktasını seçtikten sonra shift'e basarak buradaki hareket noktasının bir kopyasını oluşturabilirsiniz. Tekrar başa dönecektir. Şu şekilde bir hareket yapacak. Eğer, e, kendiniz yapmak istiyorsanız işte belki hızlanıyordur veya yavaşlıyordur. Yani shift'e basarak buradaki hareket noktalarını kopyalayabilirsiniz. Kopyaladığımız hareket noktasını seçip sildim. Şimdi, e, nesneyi sürekli çevireceğim. Bunun için, e, e, grafik editör bölümüne geldim. Curve editor dedim. E, hareket eğrisine direkt bana, e, animasyonu, son animasyonumun eğrisini açıyor. X, Y, Z hepsi seçili. Eğer X, Y, Z'nin hepsine animasyon verseydim bunları görecektim. Sadece Z'yi seçiyorum. Çünkü biz sadece Z'ye animasyon verdik. Yani Z doğrultusunda çevirdik. X ve Y'de herhangi bir şey yoktu. Yok. Z rotation bölümünü seçtikten sonra hareket noktalarının ikisini de seçiyorum. Burada cross selection yapabilirsiniz ya da noktaları sol kliğe basarak seçebilirsiniz. İkisini birden seçmek için şu şekilde cross selection sol kliğe basılı tutup iki noktayı da seçiyorum. Burada sizde açık olmayan, e, curve, curve track view bölümümüz var. Yani eğrilerin görsel, e, eğriler aracı. Bunu açmak için bunu kapatalım. Açmak için üzerine sağ tıklıyorum. Show Toolbars diyorum. Araçlar bölümüne geldim ve burada, e, Curve Track View dediğimiz bölüme geliyoruz. Buraya sol klik yaptığınızda bu menü açılacaktır. Bu menü önemli bir menü çünkü buradaki hareketin devamı için, e, bu menüyü kullanacağız. Şunu sona ekleyelim. Neyse, çıkıyor, böyle durabilir. Şu şekilde dursun. Buradaki parameter curve bölümünü kullanacağız. Buradaki dikkat ederseniz eğrilerin devamını sağlayacak burası. İki noktayı seçtikten sonra sadece Z'de yaptık bunu. Buraya sol klik yaptığımda bana bu işlem için ne yapacaksın? Yani bu işlemi tekrar ettirecek misin? Ne şekilde tekrar ettireceğimizi soruyor. Reality View dediğimiz bölüm aynı şekilde de devam ettir. Loop dediğimiz bölüm, e, bu biraz, e, farklı çalışır. Tek, sürekli hareketi tekrar et demek. Lineer dediğimiz bölüm var. E, son uç noktalardan devam ettirecektir hareketi. Pinpoint dediğimiz var. Başta, e, önce devam edip sonra tekrar geri alacak hareketi. Yani topan, e, topun sekmesi için bunu kullanabilirsiniz. Biz lineer seçeceğiz ve OK diyeceğiz.
Şu an için bir şey yapmamış gözüküyor ama eğer e, noktaları çizgisel olarak çevi-, hareket, e, çizgisel noktalar haline getirirsem, yani o yumuşaklığı alırsam kendim de ayarlayabilirdim bunları. Kontrol Z ile geri gelelim. Şu Bezier Corner'daki gibi hareket noktalarından tutup buradaki noktalarla oynayabilirsiniz. Şu an için biz yukarıdaki e, kısa yol aracını kullanacağız. Seçili olan noktaları direkt olarak lineer olsun diyoruz. Bu sayede ne olacak? Lineer çizgisel, e, lineer olarak devam ettiği için, çizgisel olarak devam ettiği için bu eğri e, play'e bastığımda dönme hareketini sürekli yapacak. Bu şekilde devam edecektir. Loop yapsaydım e, bir hata oluşturabilirdi. Lineer olarak devam et dediğim için sürekli üç yüz altmış derece döndürüyor. Bunu hızlandırmak isterseniz frame aralığını şu şekilde daraltabilirsiniz. Daha hızlı bir e, şekilde dönecektir. Bazen e, hareket başta yavaş başlatıp, yani curve editörde şurada ba- yavaş başlatıp daha sonra hızlandırabilirsiniz. Bunu da şu önlerinde ok işaretleri var. Bu hareketin öncesi ve sonrası anlamına geliyor. Öncesinde loop olsun, daha sonra lineer hareket devam etsin. OK dedim. Gördüğünüz gibi loop hareket başlayacak. Şu an sıfırıncı frame'i görüyorsunuz altta. Yani bu eksilere giden hareket. Peki biz bu bölümü nasıl öne taşıyacağız? İki noktayı da seçiyorum. Cross selection yaptım. Alttaki noktanın üzerine gelelim. Sol kliğe basılı tutarak bunu içeriye dahil ediyorum. Yani sıfır, sıfırdan otuzuncu frame'e kadar şurada e, bir çalışma evresi olacak. üç yüz altmış derece ileri geri gidecek. Daha sonra sürekli olarak üç yüz altmış derece dönmeye başlayacak. Bunu bir animasyon yapalım. Şu şekilde tekledikten sonra, evet, iki üç kez tekledikten sonra hızlı hızlı dönmeye devam ediyor. Yine bu önündeki bölümden, yani Curve editörün önündeki bölümü öne içeriye çekerseniz buraları da göreceksiniz ya da ne yapabilirsiniz? Şunu durduralım. Time Configuration, zaman ayarlama bölümünden Set Start Time'a eksili bir değer verirsiniz. Mesela eksi otuz dediğimde eksi otuza kadar burayı dahil edecek. Eksi otuz frame'e götürmüş oldum. Bazen e, buradaki hareket noktası arkalara kaçabilir. Bunu eksi otuz frame diyerek dahil edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi eksi otuzdan artı otuza kadar tekleme yapıyor. Sonra dümdüz üç yüz altmış derece hızlı şekilde çevirmeye devam ediyor. Eğer daha da kısaltmak isterseniz bunu içeri doğru çekin ama yine bu kısaltma diğer kısımları da etkileyecektir. Çünkü bunların hepsi birbirine bağlı. E, Pinpoint bölümünü veya e, Relative Repeat'i gösterelim. Şunları silelim. Şunu silelim. Yeni bir nesne çizeceğiz şimdi. Bu sefer X Y yönünde hareket ettirelim nesnemizi.
Move işaretine bastım. Şunları düzeltiyorum. Hemen onuncu frame'e çekiyorum. Ve aşağı doğru hareket ettirelim. Şu şekilde aşağı doğru hareket ettirelim. Eğer burada hareketi sürekli olarak devam ettirmek istiyorsanız gördüğünüz gibi X ve Y'de X ve Y'de bir iki tane hareketimiz var. Hemen ikisini de seçmek için kontrol tuşunu kullanıyorum. X'i ve Y'yi seçtim. Böylece X ve Y'deki bu nesneye ait e, grafik eğrilerini görüyoruz. Yine cross selection'la hepsini seçiyorum. Parametre bölümüne geldim. Relative Repeat'i aktif hale getirdiğimde şuradaki eğimler neydi? Yavaş başla, daha sonra hızlan, sonra tekrar yavaşla hareketleriydi. Bunların da ne olacaktır? Tekrar olacaktır ve nesne sürekli olarak aynı yöne doğru gidecek. Buradaki eğrileri değiştirirseniz direkt olarak nesneyi etkileyecek. Gördüğünüz gibi diğer yöndeki bölüm ağır basmaya başladı. Şuradaki eğriyi daha da arttırırsam bunun kavisini etkileyecek. Çünkü e, buradaki X, Y, Z'yi etkilemeye başladı artık. Buradaki hareketi iyice değiştirecektir. Gördüğünüz gibi aşağı doğru eğim yaparak gidecek. Burada da frame aralıklarını görüyorsunuz. Bu şekilde curve bölümün, e, curve bölümünü kullanabilirsiniz. Bu start e, şu bölümü aktif hale getirmeyi unutmayın. Çünkü parametre curve dediğimiz bölüm, yani eğrilerin parametreleri değiştirmeniz gerekecektir. Pinpon'a bir örnek yapalım ve sonra bitirelim. Şunu kapatalım. Sildim nesnemizi. Shape çizelim bir tane. Şu şekilde. Bunu da yukarıya aşağı hareket ettireceğiz. Şu şekilde yukarıya çıksın. Veya şöyle halledelim. onuncu frame'e gelsin. Nesnemiz seçiliyken yine eğrileri açıyorum. X Y yönünde hareketimiz var. Cross Selection'da seçtim. Ve Pinpon aracını seçiyorum. Sürekli olarak eğrilerin nasıl gittiğine dikkat edin. Kapatıyoruz. Animasyon yaptığımda bu şekilde nesnemiz yukarı aşağı oynayacaktır.